Arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle arkadaşlar özellikle önemli bir duyuru ya da sürpriz yapacağımız zaman hani tüm detayları paylaşmak istemiyoruz ama insanlara hafif bir bilgi vermek istiyorsak genellikle afişimizin arkasında sadece kişinin silüetini görüyoruz ya. Bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar size. Öncesinde arkadaşlar ben yine her zaman, yani bir önceki derslerde de kullandığım görselden yola devam edeceğim. Yani bu filmde böyle bir şey tabii ki söz konusu değil. Zaten karakterin başrolün ismiyle olan bir, şey, bir film. Ama ben burada görüntüyü de güzel vereceğini düşündüğüm için bunu bu görseli seçtim arkadaşlar. İsterseniz çok konuşmadan başlayayım ben. Öncesinde arkadaşlar görselimi farklı arka planını kaldıracağım arkadaşlar. Arka planını kaldırmak için arkadaşlar nesne seçme aracına geleceğim. Ve nesne seçme aracından özne seç tıklayacağım. Şu an gördüğünüz gibi özneyi seçti. Daha sonra kontrol J yapacağım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada yeni bir katman olaraktan benim öznemi bana gösterdi. Ben daha sonra arkadaşlar bu katman üzerinde çalışacağım. Ve burada arkadaşlar filtreye geleceğim. Bulanıklaştır diyeceğim ve ortalama diyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an görsel gitti. Sadece görselin silüeti kaldı. Daha sonrasında ise arkadaşlar ben bir önceki arka planımı açtığım zaman gördüğünüz gibi şu an sadece silüet ve gör, arka plandaki görsel var. Böylelikle mesela herhangi bir YouTube programı vesaire yapıyorsanız ya da önemli bir şey duyuracaksınız ama insanlara sürpriz yapmak istiyorsunuz, sadece heyecanlandırmak istiyorsanız bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.